Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Niye geldiniz? Sizinle işimiz bitmemiş miydi? Ödemelerle ilgili bir sorun mu oldu yoksa? Ben hemen bankayı ararım.
Yok efendim, hiçbir problem yok.
Nedir o zaman?
Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama yeni müşterim Tolga oğlunuz. Korkut Ali'yi takip etmem için beni tuttu.
Ne diyorsunuz siz?
Bu resimleri oğlunuzdan önce sizin görmeniz çok daha iyi olur. Buyurun.
Ah Ceylan. Tolga bunları görürse mahvolur. Tolga asla bunları bilmemeli. Asla.
Seni uyanık seni. Anneye fake atıp kaçarsın ha? Bakalım şimdi benim elimden nasıl kurtulacaksın?
Korkut, berberin önünde simit alacağım dedi. Karnı acıktı herhalde dedim. Baktım kaçtı gitti.
Aa, bak sen kurnaza bak ya. Oğlum gidip ustasına tıraş olmak varken böyle elime düştün işte şimdi.
Dayı kesme.
Keseceğim. Öyle erkek adam uzun saçlı olur mu?
Tamam o zaman kes. Ben de yarın giderim kulaklarımı deldirip senin gibi küpe takarım.
Bak sen ya. Senin dilin de uzamış ya. Şimdi senin dilini de keseceğim. Ay. Çıkar. Çıkar bakayım dilini. Çıkar, çıkar. Şaka yapıyorum dayıcığım. Öyle model vereceğiz biraz. Tamam.
Ben kapıya bakayım, belki babam gelmiştir.
Bak kaçtı yine.
Kaçıyor ama.
Sen miydin?
Gönül Hanım, bu ziyaretinizi neye borçluyuz?
Seninle konuşmamız lazım.
Umut gir içeri sen. Daha 2 saat önce baş başa konuşmuştuk. Ne söylemeyi unuttunuz? Ha pardon. Neyi emretmeyi unuttunuz acaba?
Utanmıyorsun değil mi? Ya Tolga öğrenseydi bunları görseydi? Ben olmasam öğrenecekti de. Herkesin hayatını alt üst edeceksin.
Bizi mi takip ettiriyorsunuz siz?
Ben sana güvendim, evime soktum.
Aşık olduğum kadınla zaten gizli gizli buluşuyorum. Daha fazla iyilik yapamam kimseye.
Senin bu yaptığın iyilik falan değil, kötülük. İnsanları kandırıyorsun. Sana artık asla güvenmiyorum. Sadece benim değil, herkesin hayatını mahvediyorsun. Bir daha seni evimde görmek istemiyorum, anladın mı?
Öyle bir şey olmayacak. Ne çabuk unuttunuz. Kızınızı getirdim size. Ha, ayrıca aşık olduğum kadınla evlenmeye çalışan oğlunuzun yerine beni korumanızı, beni anlamanızı beklerdim. Sadece onun kalbi yok, benim de var.